Aa şey lan bu. İçki içtiğim kustuğum var ya benim. Beyaz köpek vardı Dorok'ta.
Kadıköy'de.
Lan yumruk yediğin zaman işte.
O köpeği bilmemiş miydim ben?
Vezin köpeği bir beyaz köpek falan. Abi biz burada ne yapıyoruz? <laughs> Jungle yok. <laughs> Havaya leash atıyoruz, gel gel.
<laughs>
Aynen.
Tamam. Ölüyorum gibi.
Yok be. Tamam.
Babacım. Aynen.
Ben yiyeceğim, sen geç.
Dive dive.
Dön de
Gragas geldi, dive atalım ya.
iki level'ım, iki level'ım. E yok.
Tamam onu al.
dön de dön de bir an döneceğim de. Bakayım gelecek mi üstümüze.
Bunu keseyim, iki olacağım. Geleceğim.
Üç müsün onu alınca? Tamam diğer wave.
üç.
Gromp'u da al. Diğer wave'i sarayım.
Geldim. Ama wave'i itmişsiniz, tam gelmiştim.
Bekle tamam bekle.
Combo kaç saniye?
Bekle bekle bekle. Öldü bu ya. Gragas tanklasın.
Kaç saniye combo?
Gidiyor gidiyor gidiyor. Tamam buna gir.
Bu bu bu.
Bu bu.
La. Oğlum sen... Ya hayda vallahi.
Aha.
Ne?
Mastery, Mastery raid'lerde
Bu neyin rezaleti?
Tek atar bu salak. Gel gel.
Ölürken biri bir de keser ki zaten. Aha!
Aha. Aha.
Oy! Oy!
Ya Allah Allah.
Jungle Diff alıyorum.
Kestik kestik bunları, go.
E oğlum wave'i dön ya da itmeden dön.
Hazırım ben.
Top side işte.
Tamam okey.
Tamam okey gibi ya.
Sıkıntı yok.
Bir dahakine ölüyor.
Aynen. Dost da gelmiş.
La Algos oyunda mıydı?
<laughs> Algos'un zaten oyunlarda var mı yok mu <laughs> belli değil. Öyle pizza yiyip geziyor adam, nugget falan yiyor. <laughs> Ya baksana ya.
Bak bak. Red'e bak.
Kes onu.
Top lane yok arkadaşlar.
Kassadin geliyor.
Aha, koru beni koru beni koru beni.
Kestik bunu, kestik kestik, gelsin.
Öldük. Ha? Bana ben bekliyorum. Hayda. Range vermeseydim keşke de ölüyorduk her türlü ya.
Si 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 stun.
Hadi baba ben kaçtım.
Stun'a stun'a keseriz bunu.
Yok yok vallahi yok.
<laughs> Vallahi yok, yemin ederim.
İnan,
İnan
<laughs>
inanmayacak ya.
inandırmıyor.
Allah çarpsın.
Bu kadar fazla vurmuyor gibi ya.
Var mı buna? Aa bak gidiyor.
Ne kadar kötü bir Gragas oyuncusun sen.
Güm.
Mundo'yu kes.
Atlayacak bu arada yüzde yüz at.
Doktor Mundo'ya geldik biz. Go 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 kill this.
Hoş geldin.
What is he doing? What is he doing? Flash var mı?
Var.
<laughs> Harbi mi? Hmm.
Sana mavi alalım bak.
Bir dive'ı çaktık o zaman.
Şunu öldürsek mi ya?
Ben şu turboyu alayım da geleyim.
Şunu mu öldürsek? Yok kaçtı o.
Moonman gir gir Moonman. Ne yapıyorsun? Önden gir, ben arkadan gireceğim.
Tanklıyor mu ne yapıyor?
Aynı anda.
Bastım turboyu, bastım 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 bastım.
Aynı anda aynı anda.
Hafif tankla, hafif tankla.
Tankladım ben ya, rahat olun.
Benim dudağım.
Farfetch'in kulaklarını.
Abi Farfetch kulağına
Bak Anıl
Gel
Master Yi burada.
Anıl dansıma bak, Anıl dansıma bak.
lan kolumun altına gel.
Bu ne lan, içine girdi.
göremiyorum ki.
Bana var mı? Bana help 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 help.
İçine aldı. Kes bunu.
Onu eee komut şeyi aldım.
Bence Master Yi taşıyabilir her an. Yuumi'leri var bu arada. Salmayın.
Ben C S almıyorum sırf oyun eğlenceli olsun diye.
Direkt adamlar tryhard bu arada, losable. Söyleyeyim de. Aha. Keşke Q'yu...
Vallahi
Geliyorum geliyorum. Bak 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 gir.
Abi
Master Yi, Master Yi, Master Yi. What?
adam görünmez oldu baba.
Adam yok ediyor Q'dan sonra.
oğlum adam abi niye midde dövüşüyorsun?
O neydi lan öyle? Ben şuralara bakayım.
Ignite var bende ya, oynadık onu. Tamam.
O neydi lan? Ne yaptın öyle?
Gel gel.
Ha, demeye çeseydim biraz ya.
Eee bu adam canı çoğalıyor.
E gir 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 gir.
Dövüşmeyin.
Allah kahretsin.
Aa o neydi?
Ben yokken dövüşmeyin.
Birisi sağ kaçırdı.
Tamam öldü öldü.
Gir şuna gir şuna gir şuna.
Tamam öldü.
Devam devam devam. Koru beni. Abi takım nerede ya? Teemo'nun şeyi var.
O nasıl baba?
Abi buradan
Abi <laughs>
Kardeşim Team nerede?
bottan koşuyorum ya. Bottan beri koşuyorum.
Abi Teemo'nun şeyi var ya. Ha burada adam, burada
Bir şeyler çıkıyor.
Gel
Kendine çıkıyor.
adam, burada adam.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Çal, çal red'i çaldım lan.
Geldim.
Ulan W ile aldım. Kill this man. Syndra.
Geldim. Geldim.
At bir şey atsana oğlum şuna. Oha. Ne yaptın lan?
E Q.
Ay.
Açıklıyor ya bir de. Yardım lazım bana.
Açık. <laughs> Beni biliyorlar Anıl.
Oradan bile öldürdü beni ya.
Anıl beni biliyorlar, yardım et.
Geliyorum geliyorum. Aa.
Drake'i burst'e, Drake'i burst.
Drake'i burst'te burst'te çaldırmam. Burst'te Drake'i. Drake'e vur.
Bizimkiler savaşıyor.
Ulti niye attın? Kassadin'e bak, Kassadin'e bak.
Oğlum benim mantarlar her yeri yok etti lan.
Yavaş M gelecek.
Kassadin, Kassadin, Kassadin.
Ya Drake, Drake resetlendi.
Benim mantarlar Smurf bu.
Şunu bırak bir şey at. Bu ne abi?
Oha.
What the? Takım nerede?
Oynadık buraya, oynadık oynadık.
Abi Q yer yemez ölüyorum ya.
Drake aldım.
Q'sunu ölüyorum.
Drake alıyor Gragas.
Oy!
Oy.
Lan Teemo işe yarar lan. Teemo duruyor.
Kim o?
Spectate
Kasa kasa kasa.
Abi Netflix izliyor arkada.
Netflix and chill yapıyor abi adam. Mantarlarla mantarlarla bir şeyler yapıyor. Ama dengesiz ya.
Geliyorum mantarlamaya.
Bir diğer oyun Master Yi.
Bak Nash'in her yerini mantarlayalım. Nash'i giremezler.
Tamam yapalım şunu.
Beraber mantarlı hadi.
Aha bak.
Geliyorum ben mantarlamaya.
Kestik onu.
Abi kombonu bence Master Yi. Aha.
Aa! Kassadin'e bak. Kassadin, Kassadin.
Kassadin'e bakıyorum. Öldü.
Neş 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 gelin neş gelin.
Tipi tipi tipi.
Abi neş.
Gel gel gel.
Yumi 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 yumi. Öldür öldür.
Eyvallah, teşekkür ediyorum kardeşim.
Öldür adamları öldür.
Aa!
O.
Lan!
O.
Oo!
Benim internet gitti arkadaşlar.
Oo!
Az sonra oyundan çıkabilirim ben.
Kes kes bunu.
Aman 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 aman. Ron bunu video yap Ron.
Ron geçti.
Tamam gir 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 tamam gir gir.
All Planet ya, kes bunu.
Ron bunu video yap. Abi Team'imiz ne yapıyor böyle?
Ayarla abi.
Bu adam oturmaya mı gelmiş anlamadım ki ben. Sürekli girip girip görünmez olup mantarlarla bir şeyler yapıyor ya. O yiyor mu oğlum o mantarları?
Hadi üstüne girelim.
Kafa mı yapıyor onlar? Ne oluyor?
One eternity later.
Kassadin üstüme atlayacak şimdi.
Öldü.
Ron bunu video yap.
Geldim. Kim öldü?
İyi vurduk ha.
Abi niye öldün ki sen şimdi?
Abi adam burada A F K bekliyor.
Bak bak mantarları ölüyor adam.
Ben ne yapayım ki? Mid top
Kardeşim mid, midi siege'liyoruz biz, ne yapayım?
Aç şu. Baba muazzam engage vereceğim birazdan, devam et.
top diff, top diff, top.
Master Yi yakında. Aa! Uy, devam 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 devam. Beyler yardım. Yardım.
Master Yi nerede? Ha.
Arkamızda çok arkalarda. Bizim jungle'da.
Direkt gidecek bu arada.
Baba ulti, ultiyi açtım, dive'a gireceğim şimdi.
Ben gidiyorum ya, oynamayacağım.
Tamam.
Lifesteal yapmaya arkamızdan Master Yi çıkacak bu arada. Ona göre oynayın.
Ben
Ben aim'i, aim'i
Gelsin ya.
ona aim'i bekletirim yani.
Master Yi'ye bekleteceğim. Bakarım bu arada buraya.
Aha.
Aha.
Aha öldüm.
Bana bana ya.
O ne abi ya?
Bir canı var, bir canı var. Helal.
Ben de öldüm. Bana gelsen ya o.
Oynamıyoruz mu burayı ya?
Farfetch yine oturdu, mantar yiyor. Gir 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 gir. Gir gir gir.
Nereden, buradan mı?
Gir işte abi bir yere ya. Ha? Oğlum bir işe yara lan. Adamlar ağır turbo ghost bu arada sanırım ya.
Kestim işte. Basayım mı turboyu?
Bas bas. Gel bakayım. Aa bu ne yapıyor? Oo. Oha tek attım lan adama.
Nash Nash kırk saniye.
Devam abi, oyunu bitir. Ne ne kırk saniye diyor.
Boş ver işte oyunu.
kırk saniye. Adamlar giriyor.
Ya abi
Nash Nash.
Hadi ne
çıkın da Neşe gelin
Abi
işte ne işte.
işte.
engage flash atacağım, gelmiyorsunuz.
Bir anda bakalım, bir anda bakalım. Honos baba bir anda.
Baktım.
Abi rezalet ya, oynamıyorum ben.
Yattınız aşağı.
Abi gelin flash atacağım
Bana bak, bana bak, bana bak.
Sen gittin abi.
ya.
Takım.
Abicim free Nash var ya. Anıl oynadık burayı.
Kovalıyor adam.
Gelsem flash atacağım, kazanacağız zaten.
Lan şuna blind bir şey at. Blind at, blind at.
Atacağım atacağım.
<chuckles> Tipe bak.
Kaç Anıl kaç.
Blind at, blind. Yardım edin. Keseriz ha onu.
Gelir.
Bak aa, adam bütün mantarlarımı temizliyor. Ha
Ha?
Abi işte yanlış karışım aldım.
bekledim bekledim. Combo. What the fuck.
Hibrit karışımı aldım.
Tek attı adam.
Ne abi?
Adam Q'ya basınca ölüyorsun bu arada da.
Aynen.
Base'e, base'e T P.
Çok saçma. Niye öyle vuruyor? Vallahi tek atıyorum da tek de yiyoruz be işte. Yani o da kaderimiz. Bence Lethality O P baya.
O kadar olur ya.
Başla şuna ya, başla.
Yani o kıytırık build'dan çok daha iyi yani.
Başla abi go.
Ya bak buralara böyle mantarları dizdim, ne yapıyor insanlar?
Onu bunu bilmem, ben mantarcıyım.
Aynen abi.
Çabuk çabuk geliyor adam.
Baksana mantarlara.
Hızlı hızlı hızlı.
Bıçağı atacağım ona, bıçağı atacağım.
Yetiştiler gibi ama. Yo.
Tamam aldık abi.
Savaş savaş gir savaş
Aldık aldık. Fightlarız burayı.
Savaş bu arada.
gir savaş.
Devamlı savaş.
Dragon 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 dragon.
Turbo. Ezdim.
Kassadin'e falan fokuslayın abi.
Okay.
Kassadin'in flash'ı yok bu arada.
Zonya'sı yok Kassadin'in ha.
Sıkıntı yok.
Aha.
Blindladım şeyini ama.
Tamam.
Öldü öldü öldü. Gir oraya.
Adam Edge of Night almış ya.
Oha ultiyle ki. What the f-
Mid push, mid'i pushlayacağım, mid'i pushlayacağım.
Abi ağzına, ağzını kırdım Kassadin'in ya. Bak nasıl taşıyorum.
Master Yi trolledi ya.
Kaseden öyle değil ki.
Ha öldüm.
Öyle değil de fight'a giremedi.
Direkt direkt ejderha.
Ben midden, ben midden oyunu bitireceğim.
Flash sil Drake'den de
Oyalayın. Oyalayın. Oyalayın.
Tipim var Algos, Algos tipim var.
Keseriz, gel gel. C C at, C C at. C C at.
E atar, ulti atarsa açacağım.
Sisi attığın gibi ölür bu arada. Anıl çok vuruyor.
Ulti atarsa açacağım.
Ulti atarsa dönüyoruz direkt. Devam, kovala kovala.
Ezber beyler.
Ben buradan giriyorum.
Bir de kovala kovala
Ölme, ölme.
Ulan var ya ö- dinliyorlar ki.
ölmeyecek kovala.
Aa, ne yapıyor? Gir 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 gir.
Tamam.
Gir gir gir.
<laughs> Tokadı vurdum.
Gir.
Gireyim.
Dönüyor şimdi, tek atacak bak.
Algos geldi, Kassadin geliyor. Çık şuradan.
Aha Algos.
Ben niye tek attım?
Bize gel. Gir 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 gir. Lan bir şey yapaydın.
Baba geldiği gibi yatıyor bak şimdi.
E'yi duvardan geçirdim.
Oh!
Aa.
Oha!
O? Ay kötü.
Aa bu ne abi? Oyun bozuk ya. Şu itemları falan düzeltsin Riot. Bir daha LoL oynamam yani böyle yaparlarsa.
Anıl Valorant'a mı geçsek ya?
Keşke eskiye geri dönse oyun ya.
He?
Hiç valla.
Valorant mı?
Ha.
Ben şey Wild Rift Pro profesyonel oyuncusu olacağım. Telefondan oynayacağım. Sıçar, sıçarken turnuvaya katılacağım.
Kart oyununu oynayalım.
Hayalim bu.
Eee Ward. Buldular beni Anıl.
Aha. Aha gir mid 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 go mid go. Boş ver onu.
Allah Allah. Niye öyle oldu? Bir bak bakayım. Bak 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 bak.
Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim.
Yeteneksiz de dedi. Gitti o gitti ya. Tamam.
Flash'ı yok, okey.
Buraya gel lan.
Dönse keser seni biliyorsun değil mi?
Yakaladık bu arada.
Aa buna bak, önünde adam.
Yakalayacağım yakalayacağım.
Beyler.
Kasedin kasedin kasedin. Kasedin.
Şuna bak.
Aa vursana Syndra.
Öldürdüm Yi'yi.
Aha.
Onu kes kes.
Master öldürdüm.
Gir girsene Misrul. Bitir oyunu, bitir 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 bitir.
Karde Kardeşim ben mi oynayacağım illa son fight'ları ya?
Abi lütfen bitirin hadi. Hadi lütfen bitirin.
Abi Master'ı bir ve birde kesiyorum ya.
Please end this shit.
Çok tatlı tartışmalar.
Aa boruyu çıkarmışız yine.
Zaten.
Ha.
Sağ olun, var olun izlediğiniz için arkadaşlar.
I P lazım ya.
Ee, yarın yayın olmayabilir.
Şey lazım.
İki gün sonra görüşmek üzere.
I P lazım.
Takım işleri belli olacak. Sizlerle birlikteyiz. YouTube'u izlemeyi unutmayın. Ünlem YouTube, ünlem oynasana, ünlem Discord, ünlem Instagram, ünlem Twitter, işte takip etmek isteyenler her kanaldan takip edebilir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.